Sevgili öğretmen arkadaşlar, merhabalar. Sizlerle görme engelli tanısı almış az gören çocuklarla ilgili onların hayatını kolaylaştıracak bazı bilgileri paylaşmak istiyorum.
Değerli meslektaşlarım, konumuz görmeyi öğrenmek. Az gören çocuklar görerek okuyup yazabiliyor, tablet ve telefon kullanabiliyor, arkadaşlarıyla koşup oynayabiliyorlar. Yani hayatın her alanında görme duyusunu kullanarak yaşıyorlar.
İşlevsel görme değerlendirmesi sonucunda çocuğun bireysel özellikleri göz önüne alınarak akademik, sosyal ve bedensel alanlarda hedefler belirlenir ve çalışma planı yapılır.
Çoğunlukla görsel bilgi eksikliği nedeniyle ortaya çıkan ve çocuklarımızı yaşamın her alanında etkileyen bu olumsuzlukların giderilmesinde müzik çok güçlü bir araçtır.
Az gören çocuğun normal gelişen akranlarıyla birlikte yapabileceği, onlara katılabileceği birçok oyun ve etkinlik düzenlenebilir.
Kolaj çalışmaları az gören öğrencilerimiz için oldukça verimli çalışmalardır.
Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.
Sevgiyle kalın.